Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçim ve kuzenimle beraber Tower of Hell oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onlar da benim yanımda zıplıyor. Şimdi hep beraber parkura başlıyoruz arkadaşlar. Ya bugün birazcık nostaljik bir şey çekmek istedim. Çünkü eskiden çok meşhur olan bir oyunu Tower of Hell. Şu anda bayağıdır oynamadığım için bilmiyorum meşhur mu hala diye. Ama Tower of Hell eskiden çok meşhur bir oyundu ki 2-3 kez bitirebildiğim bir oyun. Çok da kolay bir oyun değil arkadaşlar. Adını hiç duymamış da olabilirsiniz. Ki, ya büyük ihtimalle duymuşsunuzdur ama bu oyunda sakın oynamayı unutmayın. Çok eğlenceli bir oyun. Parkur oyunu aslında. Eğer kendinizi çok zorlayamam diyorsanız ilk başlattığım Noob Tower'da oynayabilirsiniz burada. Ama diyorsanız ki ben çok iyi bir oyuncu, Pro Tower'a geçebilirsiniz. Ben size ilk önce Noob Tower'ı göstereceğim. Bir dahaki videomda da Pro Tower'ı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar parkurların hepsi çok değişik. Hani çok normal parkur yok. Tamam, bu normal parkur gibi ama çok yok dedim. Hepsi farklı parkur demedim. Arkadaşlar böyle değişik parkurlar var. Geçmesi de cidden zor. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Görünmez bloklar, hızlandırıcı şeyler. Gördüğünüz gibi öldüm. Arkadaşlar çok zor parkurlar. Bunun için parkur ustası olmanız lazım. Gerçeği söyleyeyim, ben değilim. Ama hiç bitirmedim de değil. Evet arkadaşlar, oyuncular havada uçup donuyor bende şu anda. 46 lira paramız var. Buradaki shop'tan da malzeme alabiliyoruz. Eğer param birikirse size de bir şeyler almaya çalışacağım. Ekstra time alırsam eğer 2 dakika fazla olacak. Yani video uzayacak arkadaşlar. İsterseniz alırım. Aynı zamanda beğenirseniz like atmayı ve bunun devamı için yorumlara devam yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman parkurumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Ama çıkamıyorum. Arkadaşlar çıkamıyorum. Ha, çıktım. Sarıya bir daha gelebilirsem parkurları cidden zor. Şu sağda da kimin nerede olduğunu, hangi renk parkurları olduğunu görebiliyoruz. Size bitişi göstermeye çalışacağım ama aşırı zor. Aynı zamanda oyunda checkpoint seçeneği de yok. Sadece Robux'la var. O yüzden o da çok büyük bir sıkıntı. Arkadaşlar şu görünmez bloklar beni sinir ediyor ya. Vallahi görünmez bloklar beni sinir ediyor arkadaşlar. Şuradan çıkıyorum. Evet. Evet. Artık yeşili öğrendim. Sarı çok zor. Şurası özellikle. Şöyle. Şöyle. Ama arkadaşlar bizim taktiklerimiz var. Hadi. Evet. Evet. Hadi. Geçtim. Geçtim. Hadi. Hadi pembe. Hadi pembe. Pembeye geldim arkadaşlar. Hop şöyle ucu.
Şimdi gelecek. Atlayacağım. Atlayamıyorum. Şu köşeye geçmem lazım. Buradan atlayacağız. Şu köşeye. Bekliyorum. Bekliyorum. Çakıştı lan. Aa! Atlayıp düştüm. Tamam, bir daha çıkıyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sağda da 11 lira alacakmışım maç sonunda. Onu gösteriyor. Hemen artık buralar ez. Geçiyorum. Kız da ne yavaş geçiyor ya. Böyle geçtim gitti. Şu parkurda şurası zordu. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Ah, yine lazere yakalandım ya. Arkadaşlar bu lazerleri sinir ediyor ya. Bu lazerler geçilmiyor. Arkadaşlar bu arada bunu bir ay oynarsanız kafayı yiyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. O yüzden dikkatli olun. Arkadaşlar ben şöyle süreyi uzattım. Ekten süre aldım ki video uzasın. Evet, şimdi devam ediyorum. Yine düştüm. Arkadaşlar insan kafayı yiyor var ya, ben bir saat bile oynasam bu oyunu kafayı yiyorum. Ama sizin için arkadaşlar oynuyorum. Evet, yine düştüm. Evet, parkurlarda iyi değilim ama bu parkurlar çok zor parkurlar arkadaşlar. Hele Pro Tower'ı görseniz çok kısa ve 1000 tane parkur var. Orayı hiç bitirmedim ama burayı 4 kez bitirdim. Kuzenim de aynı şekilde bitirdi. Kardeşim eskiden oynuyordu bu oyunu. O da bir kez bitirdi. Ama o Roblox'tan bıktı. O yüzden Roblox'u bıraktı. Şimdi takipçilerimle oynuyorum. Şuradan şöyle geçtim. Tamam. Tamam. Yine pembeye geldik arkadaşlar. Belalı pembe. Atladım. Evet. Şuna dolaş dolaş dolaş. Şu uca gelmem lazım. Tamam. Tamam. Güzel. Buradan atlayacağız. Hop. Atladım. Hop. Ay. Ölüyordum. Hop. Atladım, vallahi atladım. Hop. Ay. Çok kötü düştüm. Orada düşmeyecektim ya. Arkadaşlar bir de son dakikalarda süre hızlanıyor. Çarpı 2 oldu gördüğünüz gibi süre. Şimdi devam ediyorum. Evet arkadaşlar, Noob Tower bu. Size az sonra Pro Tower'ı da göstereceğim. Kuzenim burada. Arkadaşlar takipçilerime de yazayım ne yapacağımı.
Tamam arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi geçtim arkadaşlar. Şimdi de size Pro Tower'ı göstereceğim. Pro Tower parkurları daha kolay ama daha uzun gördüğünüz gibi. Çok göz korkutan parkurları var. Şuradan çıktım, geçtim. O merdiven. Bunda daha iyiyim. Ama bu da çok uzun, bitmiyor. Bu parkurlarda daha iyiyim ama bunlar da çok kolay değil arkadaşlar açıkçası. Bak düştüm. Tırmanıyorum yine. Kafam sıkıştı. Evet. Buradan tırmanayım. Yine tırmandım. Şöyle. Merdivenden atla, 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 zıpla, geç, vur. Zıpla, zıpla, zıpla. Arkadaşlar sadece zıplayın. Zıplayın, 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 zıplayın. Başka hiçbir şey yapmayın bu oyunda. Zıplayın, zıplayın, zıplayın. Daha çok zıplayın. Yine zıplıyorum. Evet, şimdi Summit Climb'e geldim. Flare Ball. Bakalım. Çok kolaya benzemiyor. Çıktım. Tamam, tamam. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Hayır! Yine düştüm ya. Arkadaşlar yapamıyorum. Yok, yapamıyorum. Olmayacak bu. Arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar olmuyor, olmuyor. Hadi bakalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, sonunda yapacağız gibi. Şöyle. Geri geldim. Aynen. Summit Climb'a geri geldim. Bu sefer yapacağım. İnat. Yine düştüm. Arkadaşlar çıldırmamak için kendimi zor tutuyorum. Ama olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Bunu Pro Tower'ı bitirebilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Ben bitiremiyorum. Bitiren varsa yani yorumlara yazsın vallahi arkadaşlar. Bitmiyor. Hop, şöyle. Vallahi atladım. Evet, devam. Artık konuşmuyorum arkadaşlar. Daha da bir şey demiyorum. Hadi. Çıktım. Tamam. Tamam. Bu arada arkadaşlar yeni Valorant Shorts videolarımı beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Valorant'ta yaptığım vuruşları özellikle koymaya çalışıyorum. En iyilerini sona saklıyorum arkadaşlar. Eğer Shorts'lar çok tutarsa en iyi attığım belaları, no-scope OP'lerimi hepsini birden atacağım. Ama arkadaşlar Valorant Shorts'lar çok tutmuyor. Buna üzüldüm. Ama kuzenlerle vs serimizi çok beğenmişsiniz. Ona çok sevindim. Çok görüntülenme almış. Kuzenlerle vs serisinin devamını getirmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Kuzenimle plan yapıyoruz. Onun devamını getireceğiz.
Yine düşüyordum. Takipçim arkamda. Öldü. Çok kötü parçalara ayrıldı orada ne yazık ki önümde. Devam ediyorum. Adam ek süre aldı. Ha, ben de ek düştüm yine. Evet, devam ediyorum. Arkadaşlar insan çok canı sıkılıyor aynı yerlere durmadan yapınca ya. Kafayı yedirtiyor insanı. Ben isyan ediyorum abi. Ben çıkmıyorum. Ha bu arada arkadaşlar burada da bir şey var. Şuradan tırmanabiliyorsunuz yine. Hiçbir farkı yok. Tırmanıyorsunuz. Daha çok tırmanıyorsunuz. Ama tabii ki merdiven yine en iyisi. Arkadaşlar son bir kez daha gidiyorum. Eğer yine olmazsa artık videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar. İyi gidiyorum. Evet, moru geçmem lazım. Aa, geçtim orayı. Hop hadi. Hadi zıpla. Evet. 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 Evet arkadaşlar, çıldırmama çok az kalmıştı ama çıldırmadan videoyu bitirmeye karar verdim arkadaşlar. Siz de benimle birlikte eğlendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve istediğiniz videoda yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.